Bir köşeden karşı kenarın ortasına çizilen doğru parçası e, diye tanımladığımız bir kavram. Bir köşeden karşı kenarın ortasına çizmiş olduğumuz doğru parçası kenarortay. En çok kullandığımız özelliği şu. Kenarortaylar bir noktada kesişirler. Yani her köşeden üç köşe var. üç tane kenarortay çizebiliyoruz. Bunların kesiştikleri yere ağırlık merkezi diyoruz arkadaşlar. Buradaki G noktası bakın A köşesinden B ve C köşesinden çizilmiş kenarortayların kesiştiği yer. Bu ağırlık merkezi çok önemli. Özelliği de şu. Köşeden ağırlık merkezine kadar iki kat, merkezden de tabana bir kat. İki kata bir kat ama nasıl iki kata bir kat? Köşeden merkeze iki, merkezden tabana bir. Yani bakın şurası iki kat, burası bir kat. Şurası iki kat, burası bir kat. Şeklinde devam ediyor. Bir de üç yüz on iki kuralı dediğimiz bir şey var. O da arkadaşlar bu bir kata iki kat ağırlık merkezinde tamam. Bakın dört K'ya iki K olunca da iki kata bir kat oluyor. Bir de bunu tam tabi buradaki B E, C F ve A D kenar ortay olduğu için F noktasını E noktasını eğer birleştirirseniz bu orta taban olmuş olur arkadaşlar. Yani üçgeni ortadan ikiye bölmüş olursunuz. Ee, burada da orta taban olunca buradaki A işte ne diyelim buraya, işte atıyorum H diyelim. A H ile de H D'nin eşit olması gerekiyor. Evet, birbirine eşit olması gerekiyor. Bu da üç K'ya üç K bakın. Ee, A'dan H'a, H'dan D'ye eşit üç K, üç K. Merkeze kadar da iki kata bir kat olduğu için dört K'ya iki K gelecek şekilde ayarlanması gerekiyor. O zaman da bu oran ortaya çıkmış oluyor. Yani e, buradaki G yine ağırlık merkezi. Şuradaki işte bu nokta H demiştim az önce. Bu noktada orta nokta olmak koşuluyla e, üç, bir, iki oranı olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi kenar ortayı bulmanın abidik gubidik bir <laughs> formülü var. Ee, şöyle bir formül var. Akılda çok kalmıyor ama. iki çarpı kenarortayın bu V A dediğimiz zımbırtı A'ya ait kenarortay anlamına geliyor. V ile gösteriliyor kenarortay. Ee, iki çarpı V A'nın karesi eşittir. B'nin karesi artı C'nin karesi eksi A'nın karesi bölü iki şeklinde bir formülde bulunuyor. Soruldu mu? Pek değil. Sorulabilir mi? Yani ihtimal dahilinde. Dördüncü özelliğimiz daha önce tanışmıştık. E, pis üçlü diye. doksan dereceden kenar ortay çizersek ayırdığı parçalara eşittir. Dolayısıyla A D, B D ve D C eşittir. Ne zaman? Dik üçgende doksan derecenin olduğu köşeden kenar ortay çizersek.
Bir de arkadaşlar şöyle bir özellik var. Yine dik üçgende geçerli bir özelliğimiz. A açısı doksan derece olmak koşuluyla buna ait kenarortay V A, B'den çizilen V B, C'den çizilen V C olsun. Üçgen dik üçgense beş V A'nın karesi V B'nin karesi artı V C'nin karesi şeklinde bir bağıntımız da mevcut. Diğer lüzumsuzları atladım. Şimdi diyor ki A B C bir dik üçgen, G ağırlık merkezi. Buna göre B C kaçtır diyor. Şimdi neler yapabiliriz? G ağırlık merkezi bakın. Merkezden tabana üç ise köşeye altı olacak. bire iki kat. Aynı şekilde G E, e, dört verilmiş. O zaman B G iki katı olacak sekiz. Bu söyleyebiliriz değil mi? İstenen ama neresi? B C. Yani oradan bir kenarortay çizilebilir mi? Evet, çizilebilir. Ee, hatta çizelim. Şu bize sorduğu B C uzunluğunu şöyle bulmamız isteniyor. E, doksan dereceden kenarortay çizersek arkadaşlar ayırdığı parçalara eşit oluyordu. Dolayısıyla bu indiği yere de F dersem B F, F C ve A F eşit. Peki bu A F'yi nasıl bulacağım? Onu bulursam çünkü soruyu da çözmüş olacağım. Şimdi üçgen dik üçgen arkadaşlar. Dolayısıyla A köşesinden çizdiğim kenar ortaya V A dersek beş tane V A'nın karesi V B'nin karesi artı V C'nin karesi. Yani bu da beş tane V A'nın karesi eşittir V A dediğimiz A'dan çizdiğimiz, onu bulacağız. Diğer kenar ortayların biri dokuz. Dikkat edin, diğeri de on iki. sekiz artı dörtten. Dolayısıyla dokuzun karesi artı on ikinin karesi olur. Buradan beş tane V A'nın karesi eşittir. Ne olur arkadaşlar? Ee, seksen bir artı yüz kırk dört. Devam edersek beş V A'nın karesi iki yüz yirmi beş. beşe bölersek V A'nın karesi kırk beş. V A'da kök kırk beş yani üç kök beş olur. V A üç kök beş olursa yani A F uzunluğu. Bu ayırdığı parçaları eşit olduğu için bakın parçalarda üç kök beş, üç kök beş olur. B C'nin tamamı altı kök beş bulunur arkadaşlar. Doğru cevabımız da D seçeneğinde olur. A B C bir dik üçgen. Eyvallah. G ağırlık merkezi. Tamam. Demek ki ağırlık merkezi ise şu kenarlar ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak birbirine. Buradan geçen kenarortay olduğu için. Ee, bu şey neydi arkadaşlar? Bu T noktası tam ortadan çekersek böyle ne oluyordu? Orta nokta. Burada üç yüz on iki kuralı oluyordu. Yani A T üç K, T G K, G D de iki K şeklinde oluyor.
Diyor ki B C yirmi dört. Bak şimdi özellik şu. B C yirmi dört diyorsa o zaman şu parçalar on iki on iki olur. E bu üçgen dik üçgen olduğuna göre doksan dereceden çizdiğimiz kenar ortay. Yani A D. Yani altı K. Neye eşit bu A D? Ayırdığı parçalara yani on ikiye eşit. Dolayısıyla altı K on iki ise K iki olur. Sorun ne? T G'yi soruyor. O da zaten K demişiz oraya. Dolayısıyla iki bulunmuş olur. Saygıdeğer arkadaşlar. Efendim A B C bir dik üçgen. Eyvallah. G ağırlık merkezi. Şurası ağırlık merkezi. B G ile G C dik. Tamam. beş on iki X kaçtır? Aklıma ilk geleni yaparım. G E beş ise B Y on olur. D G on iki ise G C iki katı yirmi dört. Şimdi burada sıkı dur. Şimdi bu, e, şu B C uzunluğu bulabiliyor musun? beş, on iki, on üçün katları var. Bak dikkat et. on, yirmi dört, yirmi altı. Demek ki burası yirmi altıymış. Peki devam et. E, şunu devam ettirdiğin zaman A'dan çizmiş olduğun şu zımbırtıdan bahsediyorum. Şöyle devam ettirdiğin zaman bu kenarortay değil mi abi? E tamam, ne olmuş kenarortaysa? Kenarortay kenarı iki eş parçaya böler. Tamam. O zaman burası on üç olur. Burası da on üç olur. Kabul. E peki şurada bir dik üçgen yok mu? Şurada. E var. E bu dik üçgende o zaman şu indirdiğim yere de F diyeyim. Mesela bu G F de kenarortay mı? Hocam ne demek istiyorsun? Yani şu üçgene odaklan sadece. Bak bu kenarortay ayırdığı parçalara eşit. Burası on üç olacak. He. on üç, on üç, on üç. Tamam. E bura on üç olacaksa büyük üçgende G ağırlık merkezi olduğu için bu A G de iki katı yirmi altı olacak. Bir kata iki kattan kaynak. Çok başarılı. Evet. Dolayısıyla cevabımız yirmi altı olacak. Bir tane daha. A B C bir dik üçgen. Tamam. A B C doksan. sekiz, on yedi, dokuz. Eyvallah. X kaçtır? Hemen yardımcı olalım. Önce şuraya odaklanıyorsunuz. Burada ne var arkadaşlar? Taradığım üçgende. doksan dereceden kenar ortay çizildiği için pis üçlü var. Yani bura x ise buralarda x x olacak.
Evet, tamam. Ee, şimdi peki söyleyin bakalım. Şurası sekiz. Bura on yedi ise bir özel üçgen anımsıyor musunuz? Evet. sekiz, on beş, on yedi. Peki sekiz, on beş, on yedi üçgeni ise on yedi, sekiz. Şuranın kaç olması lazım? on beş. E, B, C D dokuz ise B D kaç kalır? altı. Işık şu anda bulunduğumuz tarafa nüfuz etmiştir diye düşünüyorum. altı, sekiz. Bu dik üçgen olduğu için bakın burası kaç olur? on olur. E burası on olursa tamamı bunlar beş, beş olur. O zaman x de beş bulunmuş. Ayırdığı parçalara eşit olduğu için doğru cevabımız A seçeneğinde bulunur. Evet. Bir de Menelaus teoremi diye bir şey var arkadaşlar. Onu anlatacağım. Şimdi bu aslında benzerlikten çıkan bir kavram. Ee, şöyle e, bir A B C üçgeni ve devamıyla yine tekrar köşesine birleştirdiğimizde yani bu şekli özümsememiz gerekiyor. Şekil bu. Bir ucundan başlıyoruz arkadaşlar mesela. Diyelim A köşesinden başladık. Nereden başlıyorsak ilk başladığımız yer kendisi tamamı şeklinde orantılanıyor. Yani A'nın F'ye oranı A'nın B'ye oranı. Sonra tek tek gidiyoruz. B'nin C'ye, C'nin D'ye, D'nin F'ye, F'nin E'ye. Bu oranların çarpımı yani A F'nin F B, B C'nin C D'ye, D E'nin E F'ye oranlarının çarpımı bir olur. Çarpımları bir olur. Bu diğer uçtan da başlanabiliyor. İşte o isterseniz onu da şöyle maviyle göstereyim. Bakın mesela diyelim D ucundan başladım. D C'nin tamamına oranı çarpı B F'nin F A'ya oranı çarpı A E'nin E C oranı. Yani ilk başladığımızda üçgene kadar sonra tamamı, diğerleri tek tek gidiyoruz. Bu çar-, oranların çarpımı bir olur. Yapalım bir tane. A B C üçgen üç, altı, on iki verilmiş. iki K, üç K oranları D E bölü E F o da verilmiş. Bizden A E'nin E C oranı isteniyor. Şimdi normalde mesela diyelim nereden A köşesinden başladım. üçün tamamı dokuza çarpı on ikinin, aha burayı bilmiyoruz. Bir harf verin buraya, A diyeyim mesela. on ikinin A'ya oranı çarpı üç K'nın iki K'ya oranı. Bunu o A'yı bulalım diye vermiş. Soruyu daha çözmedik. Bu çarpımlar bir. K'lara elveda. Ee, ne yapalım? Şöyle üç, dokuz, burası üç olur. Bu üç de şu üç ile götürelim. iki ile de on ikiyi götürelim. Burada altı kalsın. altı bölü A bir. A buradan altı çıkar. Cebe koydum. Şimdi asıl bizden istenen oran A E'nin E C oranı. Onu nasıl bulacağız?
Hemen şekli temizliyorum. Demin yaptığımı. Çünkü diğer uçtan başlayarak bulacağım bu kez. Benden istenen A E'nin E C oranı. Bakın arkadaşlar. Eğer D ucundan başlarsam D C'nin tamamına, ki ben bu D C'yi altı buldum biraz önce. Yani altının tamamı on sekize oranı. on iki artı altıdan. Çarpı B F'nin F A'ya oranı altı bölü üç. Çarpı A E'nin E C oranı. O oran geldi işte. A E'nin E C oranı eşittir bir. altı, on sekiz burada üç kalır arkadaşlar. Bu üçü de altı ile sadeleştirelim. iki kalır. Evet, evet başarılı. Yalnız bu iki bölü üç öbür tarafa atınca, çünkü biz A E bölü E C'yi bulacağız arkadaşlar. bir bölü iki bölü üç olacak. Yani ters dönecek, üç bölü iki olacak. Doğru cevabımız da E seçeneğinde bulunacak. Bunlar da Menelaus idi değerli arkadaşlarım. Açıortay kenarortayı bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde Menelaus'u da araya kaynattık öyle. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.